Sosyal belediyeciliğin bir örneğini yine Nuri Başkanımızla birlikte Denizli'mizde tesis ediyoruz. Artık şartlar o kadar zorlaştı ki, evet, belki belediyelerin temel görevi ekmek, süt, et, market değil ama ne kadar zor durumda yaşadığınızı, ne kadar imkansızlıklar içinde mücadele ettiğinizi görüyoruz. Bu anlamda da iki bin on dokuzda başlattığımız sosyal belediyecilik anlayışını iki bin yirmi dörtten sonra buradaki sevgili on beş belediye başkanımızla ve Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte taçlandırıyoruz. Bugün güzel bir halk market açılışını gerçekleştireceğiz. Gerçekten Denizli'mize örnek olan ve ekonomik anlamda burada alışverişinizi yapabileceğiniz, rahatlıkla gelebileceğiniz, hani bir şey vardır ya, bir elin verdiğini diğer el görmemeli diyoruz. İşte burada insan onuruna yakışır bir şekilde alışverişini yapabileceğiniz ve tamamen sizlerin hizmetine sunulmuş bir halk marketin açılışını gerçekleştiriyoruz. Çok yakında da yine diğer ilçelerde ve bizde de halk market zincirlerimizi devam ettireceğiz. Ben emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum ve size söz veriyoruz. Sosyal belediyecilik anlayışımızı belediye başkanlarımızla birlikte daha da arttırarak tamamen bizlere emanet ettiğiniz bütçeyi halktan yana kullanarak, sadece yandaşlardan değil, onların yaptığı gibi yandaşlardan değil, halktan yana kullanarak şeffaf, adaletli bir şekilde sizlerle bölüşeceğimize ve ihtiyaçlara göre elimizden gelen bütün baskılara rağmen elimizden gelen bütün inisiyatifleri alarak bu mücadeleyi hep birlikte büyüteceğimize söz veriyorum. Sevgili Nuri Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Artık daha güçlüyüz Denizli'de, daha mutluyuz, daha umutluyuz. Hiçbir baskı, hiçbir hukuksuzluk bizi yıldıramayacak. Çok yakında Cumhurbaşkanı adayımız da açıklanacak. Artık yerelden sonra genel iktidarla bunu taçlandıracağız. Sevgili Ferdi Başkanımı da burada görmekten ve sevgili eşim çok mutluluk duyuyorum. Halk marketimiz hayırlı uğurlu olsun. Bütün büyükşehir personeline ve Nuri Başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Sevgili Nuri Başkanımız der ya, bu şehirde gülen yüzleri çoğaltacağız. Bu şehirde sevgiyi aşılayacağız. İşte biz otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte Buralar aday olurken bu şehri nasıl güzelleştirebiliriz? Bu insanların yüzünü nasıl güldürebiliriz şiarı yola çıktık. Bu anlayışla yaklaşık on bir ay geçti. İnanın bu açılışlara katılmaya yetişmek bile zor olmaya başladı. Sevgili başkanıma teşekkür ediyorum.